Merhaba sevgili arkadaşlar. Karşı cinsle etkileşimde rol değiştirme olduğu zaman kadın ve erkeğin enerjilerinin nasıl değiştiğinden bahsetmek istiyorum ve bunu size figürlerle göstermeye karar verdim. Şimdi burada bu bir kadını temsil ediyor ve bu da bir erkeği temsil ediyor. Her birimizin bir dişil tarafı var ve bir eril tarafı var. Erkeğin de eril tarafı ve dişil tarafı var. Dişil taraf bizim iç dünyamızla ilgili olan taraf. Biz bu yönümüzle ışıltı yayıyoruz. İçimizdekini dışarıya yayıyoruz. Eril tarafımız ise ok gibi. O hedeflerimiz olduğu zaman, bu hedefler uğruna bir çabalar gösterdiğimiz zaman, keşfetmeye, bir şeyleri yapmaya, gerçekleştirmeye çalıştığımız zaman ortaya çıkan tarafımız. Onun hedefi vardır. O ok gibi. Dişil ışıltı yayıyor, eril ok gibi. Erkekte de aynı durum söz konusu. Sadece onda eril enerji dişile göre daha fazla olduğu için onun ok gibi olduğu durumlar dişilden daha fazla olmalı. Yani bir kadından daha fazla olmalı. Dişil tarafımdan bahsettiğimde enerji içe yönelmiştir. Yani bana, iç dünyama, duygularıma, hislerime yönelmiştir. Sezgilerime. Eril enerjim söz konusu olduğunda benim enerjim dışa yönelmiştir. Dış dünyadaki herhangi bir duruma, olaya, hedefe yönelmiştir. Ve bazen sizlerden mesajlar alıyorum. Diyorsunuz ki ben gittim o erkeğe onu beğendiğimi söyledim. Onunla bir şeyler yaşamak istediğimi söyledim. Fakat ondan sonra o benimle kesinlikle konuşmadı, iletişime geçmedi. İşte bu rol değiştirme. Neden? Benim dişil tarafım erkeği gördü, beğendi. Tamam, okey, beğenebilir tabii ki. Ve bununla ilgili umutlar beslemeye başladı. Onunla ilgili hedefler koymaya başladı. Artık onunla bir ilişki istiyor. O ilişkinin nasıl olabileceğini düşünmeye başladı. İlgi kendinden dış dünyaya yöneldi. Yani ne oldu? Benim dişilim korktu. Bunu elde edememekten korktu ve artık umutlarını da buraya bağladığı için hayal kırıklığına uğramak istemiyor. Aramayınca hayal kırıklığına uğramaya başladı. Bu nedenle bu hayal kırıklığını gören içimdeki eril, kadının içindeki eril hemen ön plana çıktı ve adımlar atmaya başladı. Ne dedi? Gitti, dedi ki ben seni beğendim. Fakat bunu söyleyen kim? Bakın iki tane eril karşılaştılar. Ve bir kadın ve bir erkek arasında cinsel çekim oluşabilmesi için polaritenin olması gerekiyor. Polarite nedir?
Benim dişil tarafım onun eril tarafıyla karşılaştığında polarite oluşur. Ben dişilim, o eril. Ama benim eril tarafım onun eril tarafıyla karşılaştığında burada polarite yoktur. Burada cinsel çekim yoktur. İşte bu nedenle siz gidip erkeğe onu beğendiğinizi ve onunla beraber olmak istediğinizi söylediğinizde bir kadın olarak aslında siz kadın olarak gitmediniz. Sizin eril tarafınızla kendinizi gösterdiniz. Fakat onun etkileneceği taraf sizin dişil tarafınız. O sizin dişil tarafınızı görmüyor. Çünkü dişil tarafınız arkada korktu. Umutları gerçekleşmeyecek diye korktu. Dikkatini artık kendine veremiyor dişil taraf. Eril enerji fethetmek ister, kazanmak ister, avlamak ister. Eril enerji zorlanmayı sever. Çünkü o problem çözdükçe güçlenir ve eril enerjinin en temelinde zaten gelişim isteği vardır. O nedenle onun hep hedefleri vardır. Ve eril enerji kadının kalbini fethetmek ister. Fakat burada erkekle karşılaştığı için fethetmekle ilgili herhangi bir motivasyon oluşmuyor. Burası zaten hazır. Fethedilecek bir şey yok. Burası bekliyor. İlişki yani buranın cevabını bekliyor. Bu nedenle burası cazip bir halde değil. Erkek burayı etkilemek istemiyor. Fakat bu şekilde olduğunda benim eril tarafım var. Benim dişilimin arkasında dişilime güven veriyor. Herhangi bir problem olduğunda benim dişilimi korumak üzere hazır. Kendine güveniyor. Ve bu nedenle benim dişilim özgürce kendini ortaya koyabiliyor. Ve kadının eril tarafının ön plana çıktığı durumda polarite oluşturabilmek için erkeğin dişil tarafı ön plana çıkmak durumunda. Ne olmuş oldu? Ok gibi bir enerjiye sahip olan bir kadın ve ışıltı yayan bir erkek. Rol değişikliği gerçekleşti. Burada artık biz erkeğin sorumluluk almasını, bu ilişki için bir şeyler çaba göstermesini, bir şeyler yapmasını artık beklemiyoruz. Çünkü o pasif, o dişil alanda. Ve eminim kadın olarak sizin de aslında hayal ettiğiniz ilişki bu değildi. Sorumluluğu, inisiyatifi erkeğin aldığı bir ilişki istiyordunuz ancak bunu siz aldınız. Artık bu ilişki böyle gidecek. Gerçekten bunu isteyip istemediğinizi sorun. Çünkü bu dinamik böyle. Bu dinamiğin böyle olmaması için sizin Eril tarafınızın biraz arkada durması, dişil tarafınızla kendinizi göstermeniz gerekiyor. Ki erkek de sizi erkek gözüyle görebilsin, etkilensin ve sizi etkilemek istesin. Ve sizin bunu yapabilmeniz için bu erkeği beğendiyseniz eğer buraya gülümseyebilirsiniz, bakabilirsiniz, selam verebilirsiniz, lafa tutabilirsiniz. Bunu yaptığınızda eğer bu erkeğin içinde sizinle ilgili bir istek oluşmuşsa o artık sizinle iletişime geçebileceğini biliyor. Artık sizin işiniz kendi dünyanızı güzelleştirmekle ilgili. Siz kendi iç dünyanızla ilgileneceksiniz, bedeninizle ilgileneceksiniz, kendi hedeflerinizle ilgileneceksiniz. Ve siz bunu yaparken zaten yaydığınız ışıltıdan erkek etkilenecek ve gelip sizi etkilemek isteyecektir. Eğer bu olmuyorsa yine yönelmeniz gereken taraf dişil tarafınız. Kendi enerjinizi yükseltmek. Çünkü bu olmuyor. Erkeklerin ilgisini çekemiyorum. O nedenle şu eril tarafımla bir kendimi gösterip onlara seni beğendim ve seninle ilişki istiyorum diyeyim dediğinizde senaryo baştan başlıyor. Eril bir erkek için sizin onu eril tarafınızla etkilemeye çalışmanızın hiç etkileyici olmadığını, onun içerisinde, onun kalbinde hiç motivasyonun oluşmadığını anlamanız gerekiyor kadın olarak. Evet, sürekli kazanmaya alıştırıldığınızı biliyorum. Ancak kadın erkek ilişkisinde kadın olarak kalmayı ve erkeğin size etkilemeye çalışmasına izin vermeyi öğrenmeniz iyi olacak. Ve bunun için dikkatinizi içe yönlendirmelisiniz. Kendi hayatınızdan siz nasıl daha fazla keyif alabilirsiniz? Düşünceniz buraya odaklı olmalı. Ve karşı cins size yaklaşmak istediğinde de güler yüzle onu karşılamaya, gerektiğinde de tehlike hissettiğinizde ama gerçek tehlike hissettiğinizde de kendinizi, sınırlarınızı belirleyip onları korumaya çalışacaksınız. Davetkar olun. Herhangi bir erkek size yaklaşmak istediğinde ona bir alan açın. Kendini göstermesine alan açın. Ancak eril tarafınızla geçip onu almaya çalışmayın. Ve Mayıs ayında başlatacağımız Yalnızlıktan Beraberliğe Adım Adım Yol Haritası kursunda ince detaylarıyla aşama aşama ilişkilerin gelişim aşamalarıyla kadın erkek ilişkisini inceliyor olacağız.
Hiç beraberlik kuramayan birinden bunu yapabilen birine dönüşmek için adım adım neler yapmak gerektiğini öğreniyor olacaksınız. Kursla ilgili detayları açıklamalardaki linkten öğrenebilirsiniz. Ve umuyorum bu dişil ve eril enerjinin etkileşimiyle ilgili bilgileri deneyimlemek için kendinize izin verirsiniz. Çünkü bu teoriyi ancak pratikte deneyimlediğinizde tam ne dediğimi hissedeceksiniz. Ve bu konuyla ilgili sizin deneyiminiz varsa, mesela daha önce eril stratejiyle erkeklere yaklaşıyorsunuzdur. Fakat bunun işe yaramadığını kabul etmişsinizdir ve dişil alanda kalmayı başarmışsınızdır. Yani erkeğe açık olduğunuzu gösteriyorsunuz. Fakat onun sizi etkilemesi için alan açıyorsunuz. Hadi görüşelim, hadi ilişki yaşayalım, hadi beraber gelecek planlayalım diyen siz değilsiniz. Eğer bununla ilgili deneyimleriniz varsa, duygularınızı, yaşadıklarınızı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdilik sevgiler, hoşça kalın.